Evet, AVRUPADAN YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Güncel konularla ilgili sizlere bilgi paylaşmaya devam ediyoruz. Ben Ayşe Cemre ve konuğum mali müşavir olan Ramazan Biçer. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Ayşe Hanım.
İlk önce otomatik bilgi değişimi nedir? Onunla başlayalım.
Çok eskiden beri başlatılan OECD G20 ülkeleri tarafından içinde Türkiye'nin, Almanya'nın da bulunduğu bir <clears throat> çalışmanın ürünü diyelim. Ülkeler özellikle vergiden kaçınma, vergi kaçırma gibi çok toplumun da hoşlanmadığı durumları ortadan kaldırmak istiyor. Ve bu anlamda da yapılan çalışmalar nihai bir aşamaya ulaştı ve Türkiye'nin de aralarında bulunduğu 2011 yılında imzalanmış uluslararası bir anlaşma var. Bu da finansal hesapların otomatik olarak bilgi değişimine ilişkin çok taraflı uluslararası anlaşma. Türkiye bunu 6 yıllık bir süre sonrasında 2017 yılında onayladı. Fakat bunun pratik hayata yansıması da gördüğünüz gibi birkaç yıl daha aldı ve Türkiye tüm dünyada olduğu gibi diğer ülkelerle bu anlaşmaya taraf olan 110 ülkeyle ve gittikçe de sayısı artacaktır muhtemelen, otomatik bilgi değişimini paylaştı. Çok kısaca sorunuzu cevaplayacak olursak otomatik bilgi değişimi nedir? Otomatik bilgi değişimi kişi, gerçek kişi ve tüzel kişilerin, yani şirketlerin <clears throat> uluslararası bir anlaşma çerçevesinde taraf ülke arasında, Türkiye'nin de bunu taraf ülkeler arasında herhangi bir talepte bulunulmadan yıl sonunda otomatik olarak değişilmesini, mali bilgilerin değişilmesini içeren bir sistem olarak tanımlayabiliriz. Burada tanımdan anlaşılacağı gibi otomatik olarak ülkelerin herhangi bir talebe karşı maruz kalmadan bilgi değişimini gerektiriyor. Tabii bütün birazdan belki konuşuruz. Her şeyi paylaşmıyoruz. Burada finansal bilgiden bahsediyoruz. Finansal bilgiden kasıt adı üzerinde finansal kuruluşlar, yani banka, saklama kuruluşu, sigorta kuruluşları gibi kuruluşlardaki mali hesapları içeriyor. Dolayısıyla
Peki, affedersiniz araya girdim. Peki ben bilgilerimin paylaşılmasını istemiyorum.
evet.
Bunun için ne yapmam gerek?
Ben bilgilerimin paylaşım istemiyor olabilirim tabii ki ama mali bir kuruluşta, bu 110 ülkedeki mali bir kuruluşta bilgim var ise bunun paylaşılmamasını talep edebilirim. Fakat mevcut düzenlemeler, Türkiye'deki düzenlemeler, uluslararası anlaşmalar dahil bu talebimi karşılık verme. Dolayısıyla eğer yaşadığınız ülke dışında, yani vergi mükellefi olduğunuz ülkenin dışında başka ülkelerde hesabınız varsa bu talebe bağlı olmaksızın, yani sizin isteğiniz dışında paylaşılacak bir şey. Fakat bu uluslararası mali <clears throat> bilgilerin değişimi kapsamında sistem bazı hesapların değişilmeyeceğini ifade etmiş. Örneğin Ortak bir şekilde oluşturulmuş ve emekliliğe dayalı yatırım fonları vardır. Bu yatırım fonlarına eğer paranızı regüle edilmeleri sebebiyle paranızı yatırırsanız bu tip bilgiler değişmeyecektir. Dolayısıyla eğer hiç istemiyorsa yine sistemin tanımladığı araçlarda mali varlıklarımızı tutarak raporlanmaktan kurtulabiliriz. Bu bir çözüm olabilir. Veyahut da raporlanacak para, altın, hisse senedi gibi raporlanacak ürünler dışında başka alanlarda yatırım yaparak, örneğin gayrimenkul gibi bu raporlamadan kendimizi kurtarabiliriz. Ama finansal kuruluşlarda kaldığımız sürece bu hayatımızda olacak.
Şunu sormak istiyorum. Peki benim bilgilerim her zaman ulaşılabiliyor mu benim bilgilerim? Her zaman paylaşılabiliyor mu? Yoksa bunun bir kısıtlı zamanı var mı?
Her zaman ulaşılamıyor ve herkese ulaşamıyor. Tabii ki bu gizli bilgiler ülkeler arasında, kamu otoriteleri arasında paylaşılacak bilgiler, sınırlı sayıda bilgiler. Bunlar da işte kişinin adı, soyadı, adresi, yerleşik olduğu yani mukim olduğu ülkedeki vergi kimlik numarası, doğum tarihi. Yani daha böyle kamuya açık olan işte hesap numarası, hesap bakiyesi, bunlar bazıları özel bilgiler. Yıl içinde bir gelir elde edilmişse, örneğin kira geliri, faiz, temettü gibi gelirler elde edilmişse bunlar da bu kapsamda paylaşılacak. Ama herkese açık değil. Tamamen Türk maliyesi sistem şu şekilde çalışıyor. Finansal kuruluşlardan verileri toplar herhangi bir ülkede. Daha sonra bunu ilgili ülkelere geliştirilen sistem üzerinden elektronik formatta ve şifrelenmiş bir şekilde iletir. Dolayısıyla herkesin ulaşabileceği kamuya açık veriler değil. Avrupa'da işte UBI Registry gibi bazı konular yürürlüğe girmiş durumda ama burada böyle bir şey yok. Yani ben internete girip kimin ne kadar parası var ve hangi ülkede onu göremiyorum. Böyle bir sistem veya durum söz konusu değil.
Almanya ile devam edelim. Almanya'da sosyal yardım alan vatandaşlar var. Peki Türkiye'deki bankalarında herhangi bir miktar para bulunduğunda hangi sıkıntıları yaşayabilirler?
Sıkıntı eğer Almanya'da bu gelirler, yani Türkiye'de bulunan bankalarda veya diğer kuruluşlarda bulunan gelirler beyan edilmediyse bu durumda biliyorsunuz ben tabii Alman vergi hukuk uzmanı değilim ama genel bilgiden Almanya'da yıllık olarak beyanname dolduruluyor ve bu beyannamede kişilere başka ülkelerde bir gelir olup olmadığı soruluyor.
Eğer bu anlamda bir bildirim yapılmamışsa 2019 yılından itibaren mali veriler paylaşılmaya başlanacak Almanya'yla. Son gelişmeler bunu gösteriyor. Bu durumda eğer beyan edilmemiş bir gelir varsa sonra da Alman hükümeti bunu vergisini talep edebilir. Ama 2019 öncesi yıllarla ilgili bir veri paylaşılmıyor Türkiye tarafından. Dolayısıyla o anlamda bir sıkıntı yaşamayacaklar. Hukuki olarak bildirmişlerse, beyannameye dahil edilmişse zaten bir sorun olmayacak. Gelecekte ne yapılabilir? Yani bu sorun ortaya çıkarsa düzenli olarak bu gelirleri beyan edebilirler. Türkiye'de bir vergi ödedilerse iki ülke arasındaki vergi anlaşması Türkiye'de ödenen vergilerin mahsup edilmesini imkan veriyor. Dolayısıyla iki defa aynı gelir üzerinden vergi ödemiyorsunuz. Bu gibi durumlarda vatandaşlarımız faydalanabilir.
Şunu da eklemek istiyorum, eğer bankanızda altın varsa bu da tabii ki para olarak görülüyor.
Hı hı.
O yüzden de dikkat edilmeli. Altınları sizce eğer evimiz varsa veya akrabamız varsa orada mı saklayalım, ne yapalım?
Şimdi tabii finansal kuruluşta bulunması durumunda bunlar raporlanacak ama Türkiye'de yaşayan birisine devredilmesi durumunda veya devredilmişse zaten bunun tespit edilmesi mümkün değil. Ama halihazırda varsa ve gelecekte de olacaksa bu dediğim gibi raporlanmaya, bildirilmeye devam edecek. Belli bir <clears throat> aşamaya tabii gelmiş durumdayız. Önceden bunları zaten birçok kişi haberdar. Muhtemelen çözüm yolu olarak da kullanmış olabilirler. Bu saatten sonra yapılırsa da mümkün. O yine Türkiye'de ve Almanya'daki vergi kanunlarına veya hukuki düzenlemelere tabi olur. İşte bir veraset intikal vergisi söz konusu olabilir. Almanya'daki durumu bilmiyorum ama Türkiye'de bir bağış gibi kabul edilebilir. Orada da bizim kanunlarımıza göre bir vergi söz konusu olabilecektir. Dolayısıyla gelecekteki durumda göz önünde bulundurarak bir <clears throat> hareket yapılabilir.
Evet, kira geliri olanlar var. Peki bu vatandaşlara ne önerirsiniz?
Şimdi kira gelirleri Türkiye'de genelde iş yeri olsun stopaja tabi olabiliyor. Yani ödemeyi yapan tarafça belli bir verginin kesilip devlete ödenmesi söz konusu. Yani biz bunun üzerinden zaten bir vergi ödüyoruz. Az önce söylediğim gibi kira geliriniz varsa bunu Almanya'da beyan ederseniz yine Türkiye'de ödenen vergiler düşülebilir. Ama şahısların da özellikle çoğunluklu olarak kira gelirleri olabilir. Bu kira gelirleri bir banka veya finansal kuruluş üzerinden ödeniyor ise dönem sonundaki hesap bakiyesi artı yıl içinde elde edilen kira gelirleri yine otomatik bilgi değişiminde diğer ülkelerle, Almanya'da dahil paylaşılacak.
Yani çözüm ne olabilir? Finansal kuruluşları kullanmamak olabilir. Finansal kuruluş kullandığımız sürece bu tip bilgiler bir şekilde diğer ülkelerle paylaşılacak. Yani beyan etmemiz durumunda zaten bir sıkıntı yaşamıyoruz. Yani eğer finansal kuruluş bankayı kullanmaya devam edeceksek Almanya'da bunu <clears throat> vergi beyannamesine dahil edip Türkiye'de ödenen vergileri Almanya'da düşmek mümkün olacaktır.
Diyelim ki söylediğiniz hiçbir şeye dikkat etmedik ve bilgilerim paylaşıldı, bankamda para var, altınlarım var ve yakalandım. Hangi cezalar bekliyor beni?
Yani Türkiye tarafında herhangi bir yasal yaptırım yok. Yani parası <laughs> olmanın cezası yok Türkiye'de ama bunlar beyan edilmemişse, ben Alman vergi hukuku uzmanı değilim ama genel bilgiden bildirilmemenin tabii ki vergi cezaları olacaktır.
Hı hı.
Yani işte usulsüzlük cezası, vergi aslına bağlı diğer yan bizim vergi ziyan cezası dediğimiz cezalar ortaya çıkabilir. Bildiğim kadarıyla Almanya'da bunları beyan etmemenin ekonomik yaptırımı yanında hukuki adli yaptırımları da var diye biliyorum. Dolayısıyla tabii burada bir Alman avukata veya bir danışmana <clears throat> başvurmakta fayda var. Benim bildiğim hem ekonomik hem de adli yaptırımları var.
Peki Türkiye bunu neden imzaladı ve neden bu kadar ertelendi?
Yani dünya ekonomisinin bir parçasıyız biliyorsunuz. Dünyanın en büyük 17. ekonomisiyiz. Global bir dünyada yaşıyoruz. Buradaki gelişmelerden kendimizi ari tutmak, dışında kalmak mümkün değil. Başta da söylediğim gibi Türk hükümeti de dahil sistemi bu <clears throat> diğer ülkelerdeki yasaları da dahil kullanarak vergiden kaçınma, kaçırma gibi durumlara artık hoşlanmıyorlar. Hele ki Covid gibi bir dönemde hükümetler özellikle bu tip durumlarda daha agresif davranabilir ve bunun da bakarsanız kurumlar vergisi artışlarını görüyoruz. Türkiye bunu çok istemiyor. Yani çok istediğini söyleyemeyiz. Çünkü ama bir taraftan da bilgi verdiği gibi bilgi de alıyor. Yani vatandaşlarının mali durumundan bir egemen güç olarak haberdar olmak istiyor.
Hı hı.
Bunu bütün ülkeler, bütün dünya. Niye bu kadar gecikti? Yani o az önce söylediğim gibi çok da bu anlamda bir kamuoyu baskısı olduğunu biliyoruz. Ama dayanabildiği kadar dayandığını söyleyebiliriz.
Hı hı.
Türkiye'de devam eden vergi afları var. Bunu da muhtemelen Türkiye'ye gelip giden insanlar zaten az çok bilgili. Yapılması gereken, atılması gereken adımlar attılarsa özellikle 2019 öncesi veriler paylaşılmayacağı için çok sıkıntı doğmayacaktır. Ama hiç bilmeyenler için tabii biraz riskli bir durum ortaya çıkıyor.
Bizim vatandaşlarımız Almanya'da bazı devlet yardımları alıyorlar. Bu yardımlar sorgulanacaktır. Yani çünkü orada bir beyan ediliyor yine bildiğim kadarıyla.
Peki çifte vatandaşlar için de aynısı geçerli mi?
Burada bilgi değişimi vatandaşlığa bakmıyor. Vergisel açıdan nerede mukimsiniz? Yani İngilizce tabirle Almancasını bilemedim. Tax residence nerede? Yani vergisel olarak hangi ülkenin mukimisiniz ona bakıyoruz. Vatandaşlıktan öteye eğer siz Almanya'da yaşıyorsanız, ki gurbetçi vatandaşlarımızın çoğu Almanya'da yaşıyorlar, vergi mukimlikleri Almanya'da. Dolayısıyla eğer sizin Türkiye'de bir hesabınız var ise bu çifte vatandaşlığa bakılmaksızın bildirilecektir. Çünkü vergisel açıdan o ülkenin mükellefisiniz. Dolayısıyla çifte vatandaşlığın bir etkisi yok burada.
Açıkçası bilgiler paylaşılmaya başladı. Eğer şansınız varsa, bankanızda büyük bir miktar para varsa alın bir yere saklayın demek isterdim ama bu sanırım mümkün olmayacak. Çünkü öncesinden artık her şey belli, her şey görünür bir şekilde olduğu için bana geçmiş olsun demek düşüyor. Bu konular daha önceden önlemini alanlara da buradan <laughs> ayrıyetten de geçmiş olsun demek istiyorum.
Yani belli Almanya'da bildiğim kadarıyla geçmiş dönemler için yani bilgi paylaşımı fiilen başlamak üzere. Yani şu an gitti mi onu bilmiyorum ama muhtemelen çok yakın zamanda gidecek. Çözüm önerimiz ne olabilir? Yani eğer bunu kaçırdılarsa, herhangi bir tedbir almadılarsa geçmişe yönelik olarak Alman vergi dairesiyle bunu görüşebilirler. Bir çözüm, sulh yoluna gidebilirler.
İhbar edebilirler değil mi kendilerini?
Tabii ki edebilirler. Türkiye'de bu pişmanlık mekanizması dediğimiz bir mekanizma çalıştırılabilir. Bütün ülkelerde bu var. Ben düzeltmek istiyorum. Böylece yaptırımların şiddeti düşecektir. Eğer tedbirini almışsa, yani geçmişte bunları yapmışsa artık o anlamda hayatını sürdürmesi gerekiyor. Hiç yapmayanlar için de gelecekte, yani bu beyanı yaptıktan sonra da artık yatırım türünü değiştirerek geleceğe de, yani her şey geçmiş değil, geleceğe düşünmek lazım. Burada dikkat edilmesi gereken konu dönem sonu bakiyeler bildiriliyor. Yani siz bir hesapta bir yıl içinde 1 milyon dolarlık işlem yapmış olabilirsiniz ama dönem sonunda herhangi bir para yoksa o bildirilmez. Ama bir gelir oluştuysa ona bağlı olarak işte temettü, faiz geliri, bunlar bildiriliyor. Dolayısıyla gelecek için de ya finansal sistemin içinde kalacağız, Almanya'da beyannamemizi verip Türkiye'deki vergilerimizi düşeceğiz. Veyahut da sistemin dışına çıkacağız. Yani bu raporlanmayan alanlar işte gayrimenkul en başta veya OECD'nin işte bu uluslararası anlaşmanın tanımladığı alanlarda yatırım yapmak da bir çözüm olabilir.
Çok teşekkür ediyorum Ramazan Bey, verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Birazcık duruma göre hareket etmek gerektiğini ileterek sözü bağlıyorum.
Hoşça kalın, çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.